Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamasına destek bir diğer başkandan İYİ Parti lideri Meral Akşener'den geldi. Ee, AK Parti'ye öğretmenlere atayın çağrısı geldi. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Bu destekler çok önemli. Özellikle sizlerin de bu videoları beğenmeniz, yorumlarda düşüncelerinizden bahsetmeniz yine çok önemli. Hadi hemen de videomuza geçelim. Meral Akşener, öğretmenleri atayın, oylar sizin olsun açıklamasına bulundu. Atanamayan öğretmen ve gençlerimiz için mülakatı kaldıracaktınız açıklamasında bulundu. Bu çok önemli bir açıklama. Çünkü gerçekten böyle bir iddia vardı. Cumhurbaşkanı seçim öncesi e, mülakatın kaldırılacağına dair söz vermişti e, bakanlar ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da dahil. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmenin tayinini hemen yapın. Atanamamış öğretmenlerin oyu senin olsun dedi. Akşener'in bu açıklamaları öğretmenlere muhalefetten gelen üçüncü destek oldu ve altı yüz bin atanamayan öğretmen aileleriyle birlikte iki milyon oy demek. Yani toplam iki milyon oy aslında bir yandan öğretmenlerin oyu. iki milyon oy öğretmen oyu ve atanamayan öğretmenler bu oyda ciddi bir şekilde etki ediyor. Buna birlikte tekrardan açıklamaya bakarsak aslında atanamayan öğretmen ve gençlerimiz için mülakatı kaldıracaktınız. Hani sözünüz vardı diyor burada Meral Akşener. Ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılında da yüz bin öğretmen tayinini atamasını siz yapın. Yeter ki e, atanamamış öğretmenlerin oyu sizin olsun. Yani oylar sizin olsun ama öğretmenlerimizi atayın diyor burada Meral Akşener. Bu da çok önemli bir destek ve açıklama tabii ki. Bu açıklamalar dediğimiz gibi seçim öncesi atamayı getirtirebilir. İnşallah atama olur ve güzel bir sayıda da olur. Bu konuda sizlere desteğimizi çıkmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.